Evet, diploma dersinin ikinci kısmına geldik arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Tahtada, beyaz tahtamda neler yapıyorduk? yetmiş birinci sayfadaki alıştırmaların her zamanını, yani her zaman kaldırıldı, yapıldı, yapılacak da diyebiliriz, kaldırılacak da diyebiliriz. Değişik zamanlar ekleyebiliriz. Burada yazmıştım ben. Siz e, Şimal e, yazmış, herkes yazdı umarım. Geriye kaldı yakalamak. Hemen devam ediyoruz. Yakalamak nasıl bir şey? Diyelim ki hırsızlık polis yakaladı. Tamam. İlk önce fiilimizi yazıyoruz. Yakalamak fiili. Demek ki vowel'dan sonra bakın yakalandı.
Yakalandı.
Hatta yakalanacak da diyebiliriz.
Yakalandı.
Yakalanıyor da diyebiliriz.
Yakalanabilir.
Yakalanamadı da diyebiliriz. Biraz da negatif yapalım değil mi? Yakalanamadı.
Yakalanmış.
Yakalanmış da diyebiliriz. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Bakın yakalandı, yakalanacak, yakalanıyor, yakalanamadı, yakalan, yakalanamamış.
Yakalanabilir.
Hadi diyelim yakalan, yal, yakalanamamış. Yakalanmamış var ama yakalanamamış. Demek ki çok çok e, yani çok tecrübeli bir hırsızmış. Çok e, kaçmış, hızlı kaçmış, çabuk kaçmış, ya, polis yakalayamamış. Bakın arkadaşlar, polis ne yapamamış? Hadi bir de bunu bulalım. Bunları bulduk. Bunlar çok güzel edilgen yaptınız. Bravo. Şimdi aktif yapalım. Polis onu, hırsızı ne yapamamış? Yakalayamamış. Hadi böyle yapalım. Yakalayamamış. Polis yakalayamamış. Yani ben bunu seçtiğim zaman, yakalanamamış dediğim zaman siz neyi seçeceksiniz? Yakalayamamış. Kim yakalayamamış? Polis. Kimi? Hırsızı. Peki eğer burada etken, edilgen gördüğünüz zaman what is the pseudo subject? Hırsız. Hırsız. Hadi söyleyelim. Hırsız yakalanamamış.
Hırsız yakalanamamış.
Yakalanamamış. Yani eşittir. Hırs, e, polis hırsızı yakalayamamış. Evet. Arkadaşlar çok kolay. Yakalandı dedim ya buraya. Instead of writing all, yakalandı. I already wrote this side. Yakalandı'yı etken yapalım. Bu hırsız yakalandı. Hadi söyleyin. Hırsız yakalandı.
Hadi söyleyin.
Hırsız yakalandı.
Polis yakaladı. Polis hırsızı yakaladı. Bakın, bu tarafta da etken yapıyorum. Yakaladı. Yakaladı. Bakın, bu şekilde this is etken, active voice, this is passive voice. Yakalanacak. Polis hırsızı yakalayacak. Evet. Peki polis hırsızı yakalıyor.
Yakalıyor.
Polis hırsızı yakalayamadı. Yamadı. Çünkü A'la bitiyor fiilimiz. Bu ya buradan geliyor arkadaşlar. If the vowel, the fiil ne, neyle bitiyor? Yakalama. Bakın, yakalamak. Yani A ile bittiği için ya, Mem Yasmin'in Y'si bridge, e, köprü görevi kuruyor. Yakalayamadı diyoruz. Lütfen buradaki A, Y neden geldi? Lütfen hatırlayalım. Yakalamadı değil, yakalayamadı. Unable to var. Tamam mı arkadaşlar? Evet, umarım e, tamamdır. Burayı şöyle bir silelim, temiz bir görüntü yapalım. Son olarak toplamak. Topla. Çamaşırlar. Evet, kimin cümlesi var bu? yetmiş birinci sayfayı alıştırmayı dün yapan var mı arkadaşlar? Siz ne yaptınız? Toplama fiili, toplamak. Evet. Hadi yapalım. Yağmur yağınca, yağmur yağınca, yani cap yağıncayı hatırladınız mı? Çok kolay, cap demiştik hani. Yağmur yağınca, herhalde burayı daha öğrenmediniz arkadaşlar. Ya, yağmur yağınca ne toplandı? Çamaşırlar toplandı. Çamaşırları topladık diyelim. Hadi çamaşırları topladık. Bunlar bu etken oldu. Etken cümle. Active voice. Peki ne yapıldı? Ne yapıldı yağmur yağınca? Yağmur yağınca ne yapıldı?
Çamaşırları toplandı.
Bakın, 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 bakın. I am removing the definite article.
Çamaşırlar.
Çamaşırlar. And now it's not object, it is subject now. Çamaşırlar toplandı. Toplandı. Evet arkadaşlar. Eğer fiilimiz yağmur yağdı, demek ki yağmur yağınca çamaşırlar toplandı. Tamam mı arkadaşlar? Toplandı. Peki başka?
Hocam toplandı da diyebiliriz, toplatıldı da diyebiliriz.
Evet, evet ona da geleceğim. Daha çok e, possibility, imkan var. Şimdi bakın şurayı sileyim. E, şu yetmiş biri sileyim.
Toplanacak da diyebilir. Yağmur yağınca toplanacak. Mesela Madam Ese, Esekiyata, Esebatay ki yağmur yağınca toplanacak diye. Hatta bakın future tense'ten fikir de verebilirsiniz. Diyelim ki hanım gidiyor dışarıya. Diyor ki yağmur yağınca, eğer yağmur yağarsa çamaşırlar toplanacak, tamam mı diyor. Yani bir direktif veriyor. To- toplanacak diyor, tamam mı diyor. Bu ne demek? Gelecek zaman, tamam mı? Tamam efendim, yağmur yağarsa toplayacağım diyor. Tamam mı o da? Yağmur yağarsa, hadi söyleyelim. Ne zaman toplanacak? Yağmur yağarsa. Ya da ya da ya da ya da akşam olmadan, yani before the sunset ne diyor?
Yağmur yağar.
Hanım ne diyor? Akşam olmadan lütfen, e, lütfen demiyor, hatırlatıyor. E, reminderlar genellikle passive voice olur arkadaşlar, unutmayın. Akşam olmadan neler toplanacak? Hadi söyleyin. Toplatılacak. Mesela bazen arkadaşlar size güzel bir fikir vereyim. Korsan kitap ne demek biliyor musunuz? Yeni bir ke- kelime sizin için. Korsan C D'ler, korsan kitaplar. Bu korsan ne demek biliyor musunuz? Hani şöyle adamlar oluyor ya, gözlerinde bir tarafında bant var, bir tarafı gözü böyle. Bandanaları var. Gemilerdeki korsanlara ne deniyor? Adamlara <laughs> pirate deniyor ya. Pirate'in Türkçesi nere, nedir? Korsan. Tabii onlar deniz korsanı, deniz korsanı. Ama korsan dediğimiz zaman arkadaşlar e, fake kitaplar, fake C D'ler satanlara ne deniyor? Korsan kitap kitap deniyor. Korsan C D satan kişilere. Those who are e, copyright almadan, those who doesn't pay the copyrights. Onlara ne deniyor? Korsan kitap, korsan C D'ler. Türkiye'de yasak, yasak, yasak. Yani toplatılıyor, toplatıldı, toplatıldı. Bu da çok güzel oldu. Toplamak fiilimizden toplatıldı. Yani somebody has given order, her şey toplatılacak. Korsan kitaplar, C D'ler toplatılacak. Herkes, bütün polisler gittiler, buldular, buldular oradan buradan ve amir, biz ne diyoruz? Polis amiri ne dedi? Korsan kitaplar, C D'ler toplatılacak. Çarşılarda arama yapılsın diyor. Yani emir veriyor. Bakın burada emir verdiği için toplatıldı diyoruz. Toplandı da diyebiliriz, toplatıldı da diyebiliriz. İkisi de çok doğru. Birinde ne var? Pozitif, pozitif et, e, ettirgen var. Hem de pasif var.
Causative passive. Evet arkadaşlar. En sonuncusu ne? Yırtmak. Bu kötü bir fiil. Yırtmak ben hiç hoşuma gitmiyor. Yırtmak ne demek? Bakın mesela kağıdımı aldım. Bunlar önemli değil diyorum. Böyle yırtıyorum. Ne yapıyorum? Yırtmak ne demek? Ya kötü bir kağıt olsa yırtarım ama benim buradaki kağıtlarım önemli.
Evet, doğru.
Yani önemli kağıtları yırtmıyoruz. Önemsiz kağıtları yırtıyoruz. Evet, diyelim ki evet şurada bir tane kağıt buldum arkadaşlar. Bakın. Ne yaptım?
Yırttı.
Yırttım. Hadi söyleyelim. Yırttım. Yırttım.
Yırttım.
Yırt. Peki, aa, diyelim ki bunu birisi buldu. Aa, ne oldu buna? Buna ne oldu? What happened to...
Yırtılmış.
Yırtılmış. Mesela diyelim ki bakın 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 bu benim dupatam mesela. Ee, bir gün last year, geçen sene ne oldu? Benim ayakkabım takıldı. Ayakkabımın ayakkabımın içine bu girdi. It's stuck up oldu. Ne oldu dupata? Yırtıldı.
Yırtılmış.
Ucu yırtıldı. Biz diktik. Diktik ama üzüldüm. Ne zaman yırtıldı? Ee, yani istemeden yırtıldı. Without, uh, istemeden. Ne demek istemeden? I didn't like, I didn't want it to torn, but it's been tear, torn. Tear demek yırtılmak. To tear tabii ki fiil hali arkadaşlar. Torn da yırtıldı demek. Ne yırtıldı? Dupatam yırtıldı. Dupatam yırtıldı. Başka ne yırtılabilir? Kağıt. Eski kağıtlar. Eski kağıtlar ne oldu? Eski kağıtları ne yaptım? Yırttım, arttım. Bakın active kullanacağım şimdi. Because I put ı. Bakın i'yı koyduğum zaman active voice kullanacağım arkadaşlar. İyi, iyi bakın. Eski kağıtları şimal ne yapıyorum özellikle? Yırtıyorum. If there is a definite article, it means object. Object yapıyorum bakın. Eski kağıtları yırtıp atıyorum. Yır, ne yapıyorsun Yasemin? Eski kağıtları yırtıp atıyorum. Bakın ne yaptım? Ben burada ya, atıyorum dedim. Yani ben, eğer özne varsa arkadaşlar bu cümle nasıl bir cümledir? Etken cümledir. Etken yani active voice'tur. Peki bunu hadi pasif yapalım. Pasif yapalım. Neler yırtıldı, atıldı?
Eski kağıtları
Ama kağıtları deme.
yırıp
Bak bak burada object oldu.
kağıtlar yırıp atıyor.
Bravo. Eski kağıtlar. Bakın arkadaşlar, when it is subject in the passive voice, there is no definite article. Look, nothing. It's become Ayşe Fatma. Eski kağıtlar. As if it's Ayşe. Yırtılıp atıldı. Atıldı. Bakın oldu mu şimdi? Şimdi ne oldu? Passive oldu. Passive voice. Yani edilgen. Hadi söyleyin, edilgen oldu. Evet. Yırtıldı. Ya da ne oldu? Ee, be careful. Dupatan yırtılacak ne demek? Dikkatli ol. Dupatan yırtılacak. Bu ne demek? I'm giving caution, cautious to you. Caution. I precautioning you. Ha, ne demek? Dikkat et. Hadi söyleyin, dikkat et.
Dikkat et.
Dikkat et.
Dupatan yırtılacak. Dikkat et. Suppose you are walking on a very thorny area. It is even burada fence'ler var arkadaşlar. Is it is it wise to open the, you know, from here, entering from here with silky dupatta? <laughs> Dupatan yırtılacak. Bakın bu da future tense. Yırtılacak. Yani this is when it is a common something to happen, might happen. Sırtıla, yırtılacak. Evet. Haydi söyleyelim. Aman dikkat et. Say aman. What is aman? Spoken language. Aman dikkat et. Dupatan yırtılacak. Yani be careful. Tamam mı arkadaşlar? Dupatam yırtıldı. Dupatan yırtılacak. Yani apko dupata. Evet, şimdi sonuncu neymiş? Yırtılmakmış. Sizin bir fikriniz var mı? Herhalde vaktimiz tamam arkadaşlar. Çünkü tam bir, bir saat oldu. Bugün cuma, biz unuttuk cumayı. Herhalde vaktimiz bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi tatiller.
Evet.
Lütfen bana hatırlatın her zaman.
Size de
Haydi iyi cumalar, iyi tatiller.
İyi cumalar.
Cumalar.
Bay bay. Güle güle.